Pasaportum ve ben iki gün sonra İngiltere'ye gidiyoruz.
Şunun içine şunu atma oralara.
Türkiye bir ipek kaybetti. İngiltere bir ipek kazandı. Öf, sıcak. Merhabalar. En son nerede kalmıştım? Bu video ne olacak? Çünkü çekemiyorum. Çünkü çok sıcak ve ben sıcakta sinir krizi geçiriyorum. Çok terleyebilen bir insan değilim ve vücut ısım çok yükseliyor. Böyle bayılacak gibi oluyorum falan. Neyse, şu an bugün günlerden ne? Bugün günlerden yirmi Temmuz. Akşam saat on bir küsür ve ben yirmi ikisinde İngiltere'ye gidiyorum ve hala hiç bavul hazırlamaya başlamadım. Alacağım her şeyi yazdım. Telefonda notlarda duruyor. Çünkü not yapmayı çok seviyorum ve bir şey unutmaktan korkuyorum. Pasaportum ve ben iki gün sonra İngiltere'ye gidiyoruz. Şimdi kesin merak ediyor, yani soracaksınız neden gidiyorsun, taşınıyor musun, iş buldun mu falan. Öncelikle şunu kabullenin. Çünkü ben kabullendim. Benim hayatımda hiçbir şey belli değil. Tamam mı? Yani yapacak hiçbir şey yok. Şu anda yerde duruyorum saçma bir şekilde. <laughs> Hava çok sıcak. Bakın beynim çalışmıyor zaten. Behlül de şurada. Ütü var mesela, sabah çıkmadan gömlek ütülemiştim. Bu değil. Onu yıkanıyor şu an. Çünkü hava sıcak. Bir kere giydiğini bir daha giyemiyorsun. Neyse, İngiltere yirmi iki dereceymiş. Şu an burası otuz altı derece ve akşam, yani gece. Ne diyecektim? Bavul hazırlıyoruz. Ha, hayatımda hiçbir şey belli değil. Dur, oradan bahsediyordum. Öncelikle doktor olabilmek için denkliğimi falan her şeyimi aldım. Şu an için işlere başvuruyorum ve orada clinical attachment dedikleri böyle gözlemci doktorluk yapabilmek için şeylere başvuruyorum. Ayarlayabilirsem umarım ayarlayacağım ve gideceğim. Gidiyorum. İki gün sonra İngiltere'ye gidiyorum. Çünkü burada da işsizim, orada da işsizim. Dedim ki en azından İngiltere'de işsiz olayım. Çünkü daha serin hava. Bakın. Her yer her yerde. Yani almak istediğim eşyalar yaklaşık bir oda dolusu. Yani kısmen taşınıyorum diyebiliriz. Ama henüz taşınmıyorum çünkü çünkü iş bulmadım yani. Bir ara döneceğim. İş bulunca çalışma vizesi alıp gideceğim. Sizinle bavul hazırlamak istedim. Çünkü o kaosu görün istedim. Bir oda eşyayı iki valize nasıl sığdıracağım? Hadi. Bu arada hakkım otuz kilo artı sekiz kilo artı dört kilo sırt çantası. Bakalım kırk iki kilo ile gideceğiz. Uf, çok sıcak. Çok sıcak. Hazırsanız bu sarı ışık eşliğinde şimdi size şeyi göstereceğim. Valizime koymak istediğim eşyalara bakacağız şimdi. Muhtemelen sadece yarısını götürebileceğim ama. Frisbee de almazsın İpek ya. Ya da sıcak su torbası. Hani oradan da satın alabileceğine inanıyorum. Başlayalım diyeceğim de. Ki nereden başlayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ama bir noktada başlamam lazım çünkü kırk sekiz saat kalmadı yani. kırk sekiz saat sonra İngiltere'deyim. Tablolarımı götürüyorum. Çünkü ben yaptım. Bunu ve bunu. Ve şunu.
Eğleniyor muyuz? Hı. Şimdi valizim ve ben klimayı açtım salondan. Salondan hava buraya gelene kadar ölmemeyi umarak başlıyorum. Bu arada yeni valiz aldım. Link isterseniz aşağı bırakayım çünkü gerçekten beğendim. Bir kere benimle Urfa'ya gitti geldi sağ olsun. Evet, Urfa'ya gittim bir ara yirmi dört saatliğine, hatta yirmi üç saatliğine falan. Ee, Urfa'da kalan eşyalarımı topladım. Büyük boy valizim yoktu. Bu büyük boy valiz, bir kabin boy valiz geliyor. Şimdi öncelikle bakın listeyi bulalım. Şimdi öncelikle böyle İngiltere valizi diye bir not tuttum ve kategorilere ayırdım. Kıyafet, ayakkabı ve çanta, elektronik, kozmetik, others, diğerleri. Öncelikle kesinlikle gitmesi gerekenleri buradan işaretleyeyim ve onları bavulun içine atayım. Ondan sonra kıyafetlerin hepsini deneyeyim. Asla böyle bir şey yapmayacağım ama hayali olarak denerim. Onları koyacağım. İngiltere şu an yirmi iki derece ama bir ara orada yüzmeye de gideceğiz Brighton'a, gezmeye. O yüzden mayolarımı ve böyle şey çok yazlık şeyler de alırım hava sıcak olursa diye ama genel olarak böyle baharlık gibi şeyler alacağım. Eylül Ekim'de bence bir dönerim. O yüzden en kalın, en kışlık şeylerimi almayabilirim. Onları da boş valize gelip yine doldurur dönerim. Bu kadar eşyam olduğunu bilmiyordum. Hiç bakın ben ve minimalist insan olmak. Asla. Önüme gelenlerden başlayacağım. Bir şeylerden başlamam lazım. Şimdilik bavulun içine yığayım. Sonra ben bavulu salona götüreyim, orada yerleştireyim. Saç kurutma makinesi. Aga hangisi öncelikli ki ya? Ha bu arada bu kıyafetler sadece yazlıklar. İçeride kışlıklar var. Bundan daha fazla ve yıkanıyorlar. Sigaralarım. Halledemiyorum. Başlayamıyorum. Şimdilik bu kadar kıyafet. Sıra sıra. Yavaş. Kesin alacaklarımı oraya atıyorum. Sonra yer kalırsa düşüneceklerimi yere atıyorum. Bu ne? Cerrahilerimi götürüyorum. Taytlarım. <laughs> Doldu. Çok iyi yerleştirmedim mi? Evet, şunu da almak istiyorum ama sığmayacak bence.
Hazır diyebilir miyiz? Annem burayı görürse sinir krizi geçirecek. Anne!
Efendim?
Bavulu içeri taşıyabilir miyiz? Bana yardım eder misin? Doldurdum. Ama yığdım. Kızma.
Anlamadım ki.
<laughs> Şöyle bir içeri taşıyalım ya.
Gel.
Çevir. Ha, kaldırıyoruz.
Dur şöyle kal.
Oha, gidiyor. Kaldıramıyorum. Kendimi aynada gördüm. Biriniz de şunu söylememişsiniz. Rezalet bak. Kamera karşısına çıkacağım için, sizi göreceğim için. Bunu yaptım dedim ya. Eğer çantam, yani bavulumda buna yer kalmazsa onun yerine şunu götüreceğim. Aynısını yaptım. Bakın. Çok tatlı, küçücük. Harika birisiyim ben. Leş gibi terledim. İçeri gidelim hadi. Evet, şu an salona taşıdım. Annem sağ olsun içeri boşaltıp katlamış burada ben şunları ve şunları taşırken. Neyse, sonuç olarak bayağı bir <laughs> eşya var. Komik çantalarım. Ayakkabı yok hiç burada. Şurada ıvır zıvırlar var. Burası second chance ama şu ahtapot kesin gidecek, bayılıyorum ona. Bunlar kozmetiklerim. Bu da ben. Bu da annem. Bu da ben. Bu arada sonunda düzgün bağladım şunu. Yine yanlış bağlamışım da. Neyse, sanırım başka hiçbir şey yok ama değil mi? Neyse bakacağız ya.
Evet.
Hop hop devrildi.
Aç onu bakayım.
Aa, çantam çıktı.
Hı. Çorapların.
Oradan da satın alabilirdim bunu ha bir şey.
Anneciğim tamam alabilirsin de çorap sonuçta ya. Bu da siyah.
Hallederiz.
Bak.
Mesela bu küçük görünüyor. Bana sığacak mı?
Küçük değil.
Ben acaba minimalist yaşama mı başlasam?
Aynen öyle.
Dört don, beş çorap. Benim.
Hayır zaten öyle olmak zorunda. Sen o kadar çok eşya alıyorsun ki gereksiz. Hem parana yazık. Hem şey zaten yıkayıp yıkayıp aynı şeyleri giyiyorsun.
Ama ben öyle bir insanım. Ben öyle bir insanım.
Çekmecedeki çorapları git yatak odasına.
Aa. Ay şimdi gidemeyeceğim. İpek hatırla. Kemerlerin hepsi burada. Bu da plaj çantan olacak.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Two hours later.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü. Sonsuza kadar aynı şarkıyı söyleyeceğim. Söndü, nasıl beladır. Peki ben mesela yarın ne giyeceğim? Yarın da dışarı çıkacağım çünkü annemden giyinirim artık. Bu taraf üstler, bu taraf altlar, bu valiz sadece yazlık. Şu an çektiğim videoyu izleyip hangi eşyamın nerede olduğunu bulabilirim. Yolda ne giyeceğim ben? Ocağım söndü, nasıl beladır. sekiz kilo yaşmış olabilir miyim ya? Dünyanın en güzel tişörtüne bak. Link mink sorarsanız Instagram'da paylaşmışımdır. Instagram'da adım İpek Can Aydın. Gel kendi reklamı yapıyordum. Ya yolda onun...
Bunu giyersin.
O çok da rahat değil. Kilo aldığım için. Şunu giyeyim dedim. Şunu.
Hep onu giyiyorsun.
E ne yapayım?
Bu güzel ama.
Kilo aldım. Üç parça eşya sığıyor gözümden. Ama İngiltere'ye gittiğimde üşür müyüm? yirmi iki derecede şu an. Üşümem be. Terlerim o taşıma şeyiyle.
Üşümezsin be. Hı.
Ve evet çok soğuk valizden böyle bir şey buldum ve giydim. Bence bu sekiz kilo oldu zaten. Evet. Şurayı bir kapatalım. Aa niye bu kadar çok getirdin?
E biri baş havlusu, birisi şey.
Anneciğim orada benim bornozum var.
Tamam annem, bu da baş havlusu. Şey olarak.
Benim baş havlum yok mu ya orada?
Yoktur. Bir, bir iki, iki tane götürdüm yani el yüz havlusu olarak kullanırsın. Bu, bu şey değil, çabuk kurur.
İyi tamam. Ama çok çirkin. Neyse ben...
Annem şunu kullanırsın plaj havlusu niyetine.
Ama ben plaj havlusu satın almak istiyorum.
Al oradan varınca.
Hı.
Allah Allah.
Şimdi bak bir şey sormam lazım. Bunlar yazlık. Ama ben şu an buna sığmıyorum.
Götürme.
Ya ne demek götürme? Çok güzel bunlar. Çorapları içine serpiştirebiliriz.
Al.
Dur şimdi ben çoraplarda seçiciyim. Her çorabı da giymem öyle. Ocağım söndü. No. Bu da giymem ya. İçine mi atıyorduk? Gitmez.
Şunun içine şunun atma oralara. Aa.
Çok havadaydı zaten.
Pislik. Hayır.
Sen dediğinde havadaydı elim.
Şunun içine şunun atma oralara.
Gitmeyecekler sepetin içine. Kaç kere yıkayıp yıkayıp toplayayım.
Bayıl. Bir de bayıl Feriha.
Azıcık tertipli ol ya.
Tertip düzen bizim işimiz. Ağır oldu ağır. Taşıyamayacak. Ocağım söndü, nasıl beladır. Ocağım söndü, nasıl beladır. Çok güzel oldu. Kaç kilo olduğuma bakmak istiyorum. altmış dört kiloyum. sekiz nokta üç kilo. İyi iyi. sekiz buçuk kilo. Bir şey derlerse iki tane çorap çöp atarım. <laughs> Hazır. Ocağım söndü. Mesela çok kışlıkları Emre'ye kitleyeyim.
Aynen şunları hiç koymayalım. Ama şimdi Emre'nin çantası nasıl bir şey? Şurası
Vallahi şöyle bir çevrede bak. Bence şu an bütün kıyafetleri alır bu bavul.
bence de alır. Şu, ya da formaları Emre'ye kilitleyelim. Şunları bir dolduralım ya.
Doldur ya.
Şu, ay, şimdi kesin dediklerim bak.
O zaman yine alt üst. Ama alt üst almayacağım.
Alt üst şu kotlarını bir koy. Taytların, kotların.
Tight'ları.
Şöyle şöyle koyarsan.
Ama bari tight'lar üst üste olsun da sonra göre.
Şu tayt boşlukları bunlarla doldur önce bir. Şu ne anne?
Tuzluk.
Onu.
O zattirizottikleri hiç koymadık.
Onları öbür ta orası fermuarlı ya.
Diğer tarafa. Hmm, tamam doğru akmaz.
Oraya.
Ya da tamam şimdi şuraya bir kapatalım.
Hı, hadi.
Klima. Bak kesin gidecek zattirizot.
Tamam.
Al. Bir. Bu da toka kutum. <laughs> ee, ben bunu götürmek istiyorum.
E götür. Doldur bütün ıvır zıvırları doldur.
İçine bir şeyler daha koyayım.
O küçük şeyleri. Mezuroyu mezuroyu.
Kesin gidecek şeyleri veriyorum, ıvır zıvırları. Doktor olduğumu hatırlayalım. Al.
Ver.
Bunu götürmek istiyorum ben. Neden diye sor. Her yer yeşillik. Bence çok güzel oynanır.
Tamam ver. Götür.
Bunu da götüreceğim.
Ver.
Abo daha masanın üstünde var bir sürü şey.
Evet onları gördüm.
Bu elimde görmüş olduğunuz şey benim oje kutum. Ve içi full dolu. Eskiden oje koktu lan. Çok koktu birden. Döküldü sandım. Eskiden daha fazlaydı, artık az. Ama bunları poşete koyacağım. Birkaç tanesini. Klasik ya, kırmızı, mavi, beyaz. Şu beyaz bir. Şu kırmızı yeni aldım. Bir tane daha aldım. Bordo bu. Bu eski. Bunu şu mavi güzel.
Ben de almıştım kırmızı.
Bu güzel, bu güzel. Neyse bu daha güzel. Bunların birkaçı senin abiş.
Evet.
Kahverengi sürer miyim?
Sürebilirsin.
Sürmem ben.
İyi kız. Oha yine de ağır ha. Taştı. Ben çok acıktım. Ne yiyebilirim?
Yaprak var.
Al yakala. Diş macunu. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Gerek.
Al.
Ver.
Biz de bavul hazırlıyorduk. Neyse az kaldı. Ee, sen de hazırla da sana kaç kilo kitleyeceğimize bir bakalım. Ben videoda çekiyorum. Videoya da el sallayabilirim. Şu çantayı şarj aleti çantası mı yapsam? Bence öyle yapayım.
Evet. Ha.
Gidiyorum. Taksi arayacağım şimdi. Balkonuma veda ediyorum. Her şey hazır. Son anda botlarımı, topuklu botlarımı almama kararı aldım. Çünkü biraz fazla geldi. Taksi arayacağım. İzmir'de taksi kıtlığı var. Açmıyor. Alo, kolay gelsin. Bir taksi rica edecektim ama. Tamamdır, teşekkürler. İngiltere yirmi iki derece bugün. Çok iyi. Hadi, hadi gidelim. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere'ye gidiyoruz. Otobüse bindim. Gidiyoruz. İngiltere'de en çok özleyeceğim şeylerden biri her yerde Atatürk fotoğrafları olması olabilir. Sizi polis deskine koydum. Çünkü polis şu an burada değil. Bir şey derse.
Çok iyiyim ben, iyiyim.
Taşıyıver ya.
İyiyim.
Aa.
Peki tamam.
Erkek adamsın.
Hı.
Sizin kaslarınız bizimkinden daha büyük. Neyse. Havaalanına geldik efendim. E, pasaporttan geçtik. Pasaportta kadından hiç hoşlanmadım. Merhaba dedim, böyle suratıma baktı salak salak. Eşyalarımız tam geldi. otuz. otuz artı otuz artı sekiz artı sekiz artı dört artı dört. Hesaplayın. Şimdi ne yapacağız şimdi? Oturacağız. Bekleyeceğiz uçağı. Ha bir de şey, dün çok komik bir şey oldu. Bir tane takipçim yazdı. Aynı uçakla gidiyormuşuz. O da Emre'nin üniversitesine, onun eşi de Emre'nin üniversitesine yüksek lisans yapmaya gidiyormuş. Aynı yere gidiyormuşuz. Mükemmel bir tesadüf. Çünkü bugün Londra'da trenlerde grev var ve biz mecbur taksiyle, Uber'le gidecektik. Şu an bu sayede Uber'i ikiye bölebileceğiz. Büyük Uber çağırıp Uber X ça- çağıracağız valizler için ve ikiye böleceğiz ve ekonomi yüz bir. Instagram'da adım İpek Canaydın. Şimdi biraz duty free gezelim.
Şu yazıya çok kafam takıldı. on bin euro ile yirmi beş bin lira kesinlikle aynı şey değil çünkü.
Oha!
Kaç senesinden kalma acaba?
Ready for departure gate number two two nine.
Evet, bir kontrolden daha geçtik. Kapı kontrolü. Sadece İngiltere yapıyor bunu. Kapıda valizinizi açıp patlayıcı var mı diye böyle valize bir şey sürüyor.
O neymiş, sen onu sordun, o sürdüğü şey neymiş?
Sordum. Ee, toz ve patlayıcı anlamak için valizin içine böyle küçücük bir kağıt sürtüyor. Sonra onu şeye koyuyor. Heh, seni tripod olarak kullanayım.
Koy omzuma.
Sonra da onu bir alete sokuyor. Ona bakıyor. Ayşe gel.
Patlayıcı mı arıyormuş sadece? Yani başka hiçbir şeye bakmıyor.
Bir tane takipçimle e, dün konuşmuştuk. Aynı uçakla gidiyoruz. Onlarla oturduk biraz. Çok iyi. Pasaport sırasındayız. Şu an Emre'nin omzuna koydum ki size video çekiyormuşum gibi olmasın. Çok pis kuyruk var ya. Bir saat bekleyeceğiz yani net. Ki yarım saattir burada olabiliriz.
Yarısına geldik.
Avrupa Birliği vatandaşları vizelerini nasıl alıyor ve nasıl giriyorlar? İnanılmaz zorlu bir süreçten sonra yani belli bir kata çıktık. İki, dördüncü kat diyeyim. Ama karşıya geçmemiz gerekiyor. Arada yol olmadığı için tekrar ikinci kata gidip tekrar dördüncü kata çıktık. Ve bu süre zarfında Uber'ci bizi bekliyordu. Ve dört kişiyiz ama dev bir arabadayız. Arkası full valiz. Ama neyse bindik. Sıkıntı yok. Sadece kredi kartıyla ödeyeceğiz. <sighs> Ve evet çok soğuk. Bir an şey yaptım. Valizden böyle bir şey buldum ve giydim. on beş derece. Full nemli. Bakın yağmur. Temmuz yirmi ikide. Evet. Kaostan ve yorgunluktan sizinle hiç konuşamadım ama biz odaya geldik. Sonra hemen yemek söyledik. Yemek gelene kadar bavulun birini yerleştirdik. Sonra yemek yedik. Birazdan da yatacağız çünkü saatlerimiz sıfır bir on. Yarın uzun bir gün. Yarın yapılacak bir sürü iş var efendim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu an eğiliyorum. Niye eğiliyorum? Çünkü dışarıdayım ve sizi koyduğum yer alçak. Kendinize iyi bakın. İpeklerle İngiltere maceraları devam edecek. Türkiye bir ipek kaybetti. İngiltere bir ipek kazandı.